Okulların açılmasına gördüğünüz gibi çok az bir zaman kaldı. on birinde okullar açılıyor. Peki ya servis ücretleri ne olacak? İstanbul'da veliler açıkçası kara kara düşünüyorlar. Çünkü fahiş bir artış olabileceğinden endişe ediyorlar. Oysa ki U K M E'de, yani Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nde belediye ile birlikte alınan karar yedi yüz doksan iki liradan bin iki yüz liraya çıkarma şeklindeydi. Fakat bugün arkadaşlarımız Servisçiler Odası Başkanı ile konuştular. Onlar da enflasyon ortamında yakıt fiyatları bu kadar artmışken yüzde kırk, yüzde elli zam isteyeceğiz diyor. Bakalım ne olacak?
Enflasyonist bir ortamdayız. Enflasyon o şeyine göre Ocak ayında da yüzde otuz kırk bir ek zam talebinde bulunacağız.
Servis İşletmecileri Odası Başkanı bu sözleri kullandı. Servis ücretlerine zammın sinyalini verdi. Yeni eğitim öğretim yılı geldi çattı. Okullarda ders zili on bir Eylül'de çalacak. Milyonlarca öğrenci ve velileri okul telaşı sararken merak edilen bir konu da okul servis ücretleri oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi toplantısında okul servis ücretleri sıfır bir kilometre arası mesafe ücreti yedi yüz doksan iki liradan bin iki yüz liraya çıkarılmıştı. Peki yeni dönemde servis ücretlerine bir zam bekleniyor mu? İstanbul Umum Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Günhan Sinar T V yüze açıkladı.
Enflasyonist bir ortamdayız. Enflasyon o şeyine göre Ocak ayında da yüzde otuz kırk bir ek zam talebinde bulunacağız. Şimdiden de onun şeyini zaten Büyükşehir Belediyesi'ne ilettik diye söyledik. Zaten bu yeni bir şey değil. Geçen sene de aynı şekilde Ocak ayında ek bir zam alındı. Hatta bir evvelki sene Nisan ayında da ek bir zam alındı.
Sinar, asgari ücret ve akaryakıt ücretlerindeki artışı örnek gösterdi.
Dolayısıyla hani akaryakıt yukarı çıktıkça, asgari ücret arttıkça, enflasyon da oldukça bu işin yapılabilir asgari koşullarını, rasyonel koşullarını sağlamak lazım.
Özel okullardaki servis hizmetlerinin ücretlerinden dert yandı. Servislere yapılan zamma tepki gösterenlere yanıt verdi.
Benim bahsettiğim artış bin üç yüz lira U K M tarifesine artıştan bahsediyorum. Bir tarafta özel okullar U K M fiyatının üç katını alıyorlar. Ee, oraya bir çözüm üretemiyoruz ama biz normal U K M fiyatından hakkaniyetli bir taşıma yapıp buna da enflasyon, asgari ücret, akaryakıt farkı e, için bir ücret talep ettiğimizde e, burada hani gereksiz egzajere edilerek bir infial yaratılıyor. Doğru değil.
Şimdi ilk ve orta öğretimde servis ücretleri, özel okul ücretleri falan konuşuyoruz. Üniversitelerde de kayıt heyecanı var ve yurt başvuruları da Eylül'ün ikisinde sona erecek. Ve zaten gurbete okumaya giden öğrenci kardeşlerimiz de büyük bir telaş içerisinde, nerede kalacağız? Başımızı nereye sokacağız? üç beş arkadaş bir araya gelsek mesela merkezi bir yerde ev kiralayabilir miyiz diye düşünüyorlar. İstanbul için bu son derece zor.
İşte İstanbul'un Üsküdar, Altunizade, Beşiktaş, Şişli, Mecidiyeköy, Kadıköy, Moda falan bu tür merkezi noktalarında ev kiraları uçmuş durumda. Ataşehir'de bir artı bir daire yirmi bin liradan başlıyor. Durum böyle olunca tabii üç beş öğrenci bir araya gelse de bir ev kiralayamıyor. Şimdi öğrenciler İstanbul'a yakın ilçelere yönelmeye başladılar. Kocaeli, Gebze mesela, Darıca. Neden? Marmaray var. İstanbul'a ulaşım daha kolaylaştı. Ve tabii fiyatlar orada yine yarı yarıya düşüyor. Ve öğrenciler bu nedenle İstanbul'a yakın ilçeleri tercih etmeye başladılar. Fakat orada da ev kiralamak tabii son derece zor. Bir kere kefil istiyor ev sahipleri. Bakın.
Özellikle şehir merkezlerinde istiyorlar. Her yere yakın olmak istiyorlar.
Yüzde yüz artışlar belki gerçekleşti.
Gurbete okumaya giden her öğrencinin ilk tercihidir merkezi yerden bir ev bulmak. Bir dönem belki mümkündü ama konu İstanbul olunca artık çok zor.
Fiyatların yükselmesiyle birlikte e, bu çok da mümkün gözükmüyor.
Yurt başvuruları iki Eylül'de sona erecek. Bir yandan da öğrenciler sokak sokak kiralık daire arıyor. Konumu merkezi olsun, okula da yakın olsun dönemi mecburen bitti. Hatta artık şimdi öğrencilerin tercihi şehir dışı.
Özellikle Kadıköy, Üsküdar, Mecidiyeköy, Şişli gibi çok merkezi yerlerde, Beşiktaş gibi çok merkezi yerlerde öğrencilerimiz e, hayatlarını sürdürmek istiyor.
Sadece merkezi konum değil, üniversite kampüslerine yakın yerlerde de ev sahipleri fırsatı kaçırmadı. Beşiktaş, Kadıköy belki hayal ama mesela Ataşehir'de de bir artı bir dairenin kirası yirmi bin liranın üstünde.
Kampüsler yapıldıktan sonra ev sahipleri tabii bunu bir fırsata çevirerek buradaki fiyatlandırmaları da çok yukarıya çektiler.
İstanbul'un merkezi ilçeleri ve semtleri el yakınca üniversite öğrencilerinin rotası İstanbul'un dışına kaydı.
İstanbul'un daha da dışındaki farklı illerin İstanbul'a yakın ilçelerinden özellikle Darıca ve Gebze bölgesi şu dönem çok talep görüyor.
Bu bölgelerden ulaşımın geçmiş yıllara göre daha kolay olması da tercih nedeni. Kiraları da yarı yarıya daha ucuz.
Şu an çok kıymetli ve çok popüler kiracı türü öğrencilerimiz.
Yeni gözde öğrenciler ama ev sahipleri de taleplerinden vazgeçmiş değiller. Belki kredi puanı istemiyorlar ama kefil şart.
Öğrencinin kendisi, onunla beraber konaklayacak kişiler veya ailelerinin de mutlaka e, imza atıyor olması, kefil olacak kişilerin devlet memuru veya bunu karşılayacak nitelikte bir maaş bordrosuna sahip olması gerektiğini, yüksek depozito gibi birçok da istekte söz konusu diyebiliriz.